Merhabalar, Nespresso kahve makinem için verdiğim kapsül siparişinin açılışını yapacağız. Yılda birçok kez belirli dönemlerde Nespresso uygulaması üzerinden verdiğiniz siparişlerde size birçok hediye seçeneği sunuyor. Benim bu verdiğim siparişim de böyle bir döneme denk geldi. üç farklı kutu geldi ve bu kutuların her birinin içerisinde hediyeler ve kapsüller bulunuyor. İlk kutunun açılışını yapıyoruz. Lila renginde büyük boy bir plaj havlusu çıkıyor. Bütün yaz neredeyse bunu kullandım diyebilirim. Plajda da görüntüsünü şu şekilde görebilirsiniz. Siz nasıl buldunuz bu havluyu? Ben açıkçası çok beğendim. Çok kullanışlı bir havlu. Diğer hediyeye geçecek olursak bir tane buz kalıbı, silikon buz kalıbı çıkıyor bir kutunun içerisinden de. Diğer kutuya geçelim. Bunun içerisinden de kapsüllerim, yani siparişini verdiğim, parasını ödediğim kapsüllerim çıkıyor. Bunlar benim siparişini verdiğim kapsüller World Exploration serisinden olan kapsüller. Farklı ülkelerin aromalarını taşıyan kapsüller çıkıyor içerisinden. Çoğu lungo olacak şekilde iki tane de espresso kahve bulunuyor. Diğer kutuya geçtiğimizde burada da bir diğer siparişini verdiğim kapsül çıkıyor. Kokonat aromalı. Yanında geri dönüşüm için kapsülleri saklayabileceğim bir geri dönüşüm poşeti. Ve diğer hediye kutusuna geçersek bunun içerisinden de bir adet espresso bardağı ve bardağın tabağı çıkıyor. Bu bardaktan ve tabağından ikişer adet bulunuyor. Yani ben siparişini verdiğimde bu şekilde bir takım hediye ediliyordu. Şimdi ikinci bardağın açılışını gerçekleştiriyoruz. Devamında da kapsüllerin açılışını yapıp makinamızda yerleştirme işlemini yapıyoruz. Siz bu hediyeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Nespresso bu hediyeleri vererek sizce gerçekten pazar ağını büyütmeyi başarabilir mi? Zaten şu anda da hali hazırda geniş bir kitleye hitap ediyor. Birçok kişi bu kapsüllere ve makinalara hakim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu yorumlarınızı belirtirseniz mutlu olurum. Ve ayrıca bu ve benzeri videoların devamı için de kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın.